Malum dün başlayan yağmurla beraber araçlar çamura büründü. Biz de bugün işe başladık şimdi okula öğrencileri götüreceğiz. Öğrencileri bıraktıktan sonra araçlarımızı yıkamaya götüreceğiz. Sabah kalktığımızda biz böyleydi yani bilmiyorum, bir yağış gelmezse halimiz gerçekten zor olacak çünkü. Tabii araçlar şu an çamura bürünmüş durumda.
Geliyorum, sabah kalkıyoruz, camlar çamur içinde, araba çamur içinde. Üst üste camları siliyoruz. Silmeme rağmen yağmur çamur. Yani gökten bayağı bir bildiğimiz çamur yağıyor. Dün akşam yağmur başlamıştı. Yağmur başladıktan sonra sabah kalktığımız zaman çamur yağıyordu. Araçlara baktığımız zaman Bayağı bir çamur yağmış.
Araçlarınız çamur içindeydi, değil mi?
Çamur içindeydi. Ben camları siliyordum. Cam suyuyla arabanın kendi silecekleriyle silmeme rağmen bir faydasını göremedik. Bezlerle camları temizliyoruz. Halden anlaşılıyor herhalde. Gökten bayağı bildiğimiz çamur yağıyor. Sabah kalktığımda zaten arabaya baktığım zaman çamurdan başka hiçbir şey gözükmüyordu.